Merhaba arkadaşlar, YouTube'un Evimin Renkleri kanalıma hoş geldiniz. Orta Asya'ya özgü bambu çiçeğini tanıtacağım bugün sizlere. Zambakgiller ailesindendir. Su ve toprakta da yetişebilen bambular çoğunlukla dekoratif amaçlı vazolarda yetiştirilmektedir. Uzak Doğu'da iki ve üzeri bambu yetiştirmenin şans getirdiğine inanılır. Özel günlerde de bu nedenle hediye edilmesi adet haline gelmiştir. Bambu satın alırken dikkat edilmesi gerekenler var. Eğer hasta bambu alırsanız önce tedavisini yapmanız gerekir. Bu da bitkinizin hem yeni ortamına alışmasını zorlaştırırken hem de yeni filizler elde etmenizi geciktirir. Peki e, satın alırken nasıl dikkat edeceğiz? Yapraklarına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yapraklarında sararma var mı? Yeni yeni yeşil yaprakları çıkıyor mu? Gövdesinin rengi koyu yeşil mi? Kökleri var mı? Bunlara özellikle dikkat edin ve kokuyor mu? Kokusuna dikkat edelim. Bu şekilde eğer ki sağlıklı bitkiler alırsak da o zaman bakmamız da kolay olur. Benim gibi kendi vazonuzu da yapabilirsiniz. Kanalımda paylaşmış olduğum geri dönüşüm videolarımdan da bu şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Kuruyan yaprakları varsa onları dikkatlice makas yardımıyla almalısınız. Ee, yeni yeni yeşil yapraklar çıkacaktır. Peki nasıl çoğaltılır? Yanlarında çıkan yeni filizleri büyüdükten sonra dikkatlice kesip üzerine eritilmiş mumla kapatırsınız. Bu şekilde de oranın mikrop almasını engellemiş olursunuz. Ama e, filiz alması için de bayağı biraz büyümesi gerekiyor. Altındaki yaprakları kopartırsınız. O şekilde de tekrar suyuna koyarsınız. iki ila dört gün arasında da suyunu değiştirmelisiniz. Eğer ki suyunu iki ila dört gün değil de haftalık, on beş günlük veya aylık olarak değişim yaparsanız o zaman suyun içerisinde yosunlaşma olacaktır, mikrop olacaktır. Bu da çiçeğimizin köklerine zarar verecektir. Sürekli toprak, saksı değişimiyle uğraşamam ama evimde de canlı bir bitki olsun istiyorum diyorsanız bambular sizler için arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken uygun vazoya yerleştirmek ve oda ısısında yarı güneş alan yerde durmasını sağlamak. Suyunu da dediğim gibi iki ila dört gün arasında da temiz su ile değiştirmek. Bambu çiçeği dostluğun ve dürüstlüğün sembolüdür. Toprağa ekili olan bambular nasıl bakılmalıdır? Toprağa nemli bırakılmalıdır. Kalsiyum ve potasyumla da doğal vitaminlerle desteklenmelidir. Toprağa ekilmiş olan bambuların, bambuların renginin daha açık yeşil renkte olması normaldir. Bambular peki neden hastalanır sorusuna gelecek olursak, uzun süre kirli suda beklemesi köklerde çürüme yapacaktır.
Bu yüzden de hastalanmasının sebebi olacaktır arkadaşlar. Budama, çoğaltma işleminde kesilen yerin hava alması, vazosunun sürekli temizlenmemesi, vazonun içerisinde yosunlaşmanın olması, aşırı güneşe maruz kalması bitkimizin hastalanmasının sebepleri arasındadır. Peki merak edenler için şans bambusunun anlamlarına gelecek olursak. iki adet bambunuz varsa aşk, üç dört adet bambunuz varsa mutluluk, beş ila yedi adet sağlık, sekiz adet zenginlik anlamına geldiğine inanılır. Ayrıca altın rengi iplik ile bağlanması da hızlı zengin olunacağına inanılırmış. Benim bu tür inancım yok ama merak edenler ve ilgilenenler için bu bilgiyi buraya bırakalım. Sizler de faydalanmış olun arkadaşlar. Kıvrım elde etmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Şeffaf bir hortum kullanabilirsiniz. Veya güneşi gördüğü tarafa doğru kıvrılacağı için yön değiştirerek güneşte kullanabilirsiniz. Arkadaşlar aklıma gelen bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Unuttuğum varsa kusura bakmayın. Merak ettiklerinizi yine yorum kısmına yazarsanız en yakın zamanda size tekrar dönüş yapmaya çalışacağım. Ee, beni izlemeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.